Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine çanta sapı çalışması yapalım hep birlikte. Ben çok değişik buldum. Kendim tasarladım arkadaşlar. İnanılmaz kolay ve çok gösterişli güzel bir tasarım oldu. Çanta sapı olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zinciri çektim. Bakın ilk çektiğim zincirin içerisine tığımı geçiriyorum ve kaydırma yöntemiyle bir tane yuvarlak çalıştık. Daha sonra arkadaşlar hemen bir tane zincir çekiyorum. Bakın zincirlerimizin tek kanadına şu şekilde tığın üzerini sardım. Bir yarım trabzan. Tekrar zincirlerimizin üzerine yarım trabzanlar çalışıyoruz. Tek kanadına çalışıyoruz arkadaşlar. İlk sıramızı isterseniz sayalım. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Hemen 5. yarım trabzan, 6. yarım trabzan, 7. yarım trabzan ve 8. yarım trabzan. Arkadaşlar bu şekilde 8 tane yarım trabzan tek kanadına, zincirimizin tek kanadına çalıştık. Bakın şu şekilde yerini kaybetmemeniz adına şu ipimizi şöyle yukarıya çıkardım. Bu ipimiz hep bu köşede kalsın. Başlangıç yerimiz kaybolmasın arkadaşlar. Bakın şimdi 8 tane yarım trabzan çalıştıktan sonra tekrar tığın üzerini sardım. Bakın burada 2, şu içeride de bir tane var. Bakın 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimiz görünmekte. Bakın biz birinci değil ikinci. İkinci ilmeğimizin tek kanadını bu şekilde alıyorum ve bir tane yarım trabzan. Tekrar ikinci ilmeğimize, burayı yavaş çalışıyorum anlamanız adına. Bakın ikinci ilmeğimizin de aynı şekilde geçirdim ve bir yarım trabzan. Bu şekilde ilk sıramıza devam ediyoruz. Bakın 1, 2, bir tane de içeride 3 tane ilmeğimiz var. Biz ikinci ilmeğimize yarım trabzan çalışıyoruz. Şu şekilde 3, Tekrar 4, tığın üzerini sardım. Şu şekilde 5, hemen yanındakine 6, hemen yanındakine 7. Bir tane ilmeğimiz burada kayboldu. Neden kayboldu arkadaşlarım? Bir tane şu başlangıç yerimizdeki ilmeği birleştirdiğimiz için burada 7 tane kaldı. Hemen 8.'yi de bakın şu şekilde bir alt sıradaki şu ilmeğimize hemen alıyorum ve 8 sayısına ulaşmış oldum. Şimdi ikinci sıramızı çalışıyoruz. Pardon, bir sıra sık iğne çalıştık. İkinci sıramız, şimdi üçüncü sıramız. Tekrar tığın üzerini sardım. Bakın biz 1, 2, bir tane de içte olmak üzere yarım trabzan çalıştığımız için görünen 3 tane ilmeğimiz var. Bir alt sırada bakın bu tekli ikinci ilmeğimize çalışmıştık. Artık bu sırada arkadaşlarım birinci ilmeği çalışıyoruz. Tekrar bir tane yarım trabzan, şu şekilde ikinci yarım trabzan. Şu şekilde tutarsanız arkadaşlarım zaten kendileri ilmekler görünüyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde hemen yanındakine, hemen yanındakine, şu önde görünen ilk sıradaki tekli ilmeklere çalışıyoruz bu kez. Tekrar bakın bu ön kısmındaki ilmeklere çalıştık. Evet, bakın şimdi yerimiz belli oldu arkadaşlarım. Şu şekilde göründüğünde yani yuvarlak köşeyi bitirmiş olduk. Şimdi tekrar bakın tek kanadını almıştık. Üçüncü sırada, dördüncü sırada bu ikinci ilmeğe tekrar geri dönüyoruz. Yani sık iğnemizin üzerine yaptığımız birinci sıradaki şu şekilde baktığınızda 1, 2, bir tane de içte görünüyor 3. Biz içtekine hiç çalışmıyoruz çünkü spiral şeklinde döndüğümüz için onu alması biraz zor olduğu için arkadaşlar bakın şimdi tekrar ilk sıramıza, yani ikinci sıramız oluyor herhalde. Evet, şimdi bu sıramıza çalıştık. Artık bu ilk kanadı alıyoruz. 1, tekrar 2, bakın şunları 3 ve 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın tekrar sıramızı bitirdik. Şimdi iki kanadının ilk baştakini almıştık. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Yani bir alt sırada çalıştığımız gibi ikinci kanadı alıyoruz. Şu şekilde bakın. İkinci kanadını alıyorum. 1, 2, 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8. Bakın. Tekrar spiral şeklinde dönerek bu şekilde, bakın görüntü itibariyle gerçekten çok güzel görünüyor arkadaşlar. Farklı bir tasarım oldu. Kesinlikle sizlere de öneriyorum. Şimdi 8 tane yarım trabzanlarımızı çalıştık. Ne yaptık? Biz burada ikinci kanadına çalışmıştık. Şimdi tekrar 8 yarım trabzandan sonra bu sıramızı tamamladık. Diğer sıramıza geçmek için arkadaşlar tığın üzerini sarıyorum. Bu kez bakın bu şekilde ilk kanadına çalışıyoruz tekrar. Yani şu görünen 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın bu sıramızı da ilk görünen şu birinci kanadına çalıştık ve 8 sayısına ulaştık. Şimdi tekrar ne yapıyoruz? Tığın üzerini sarıyoruz. Bu kez ikinci ilmeğimizin tek kanadını alıyoruz. 1. Bakın. 2, 3, çevire çevire çalışıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ilmeğimizi de ne yaptık arkadaşlarım? İkinci kanadından çalıştık. Yani dolayısıyla arkadaşlarım bir sıra görünen ilk birinci kanadımız ikinci kanat olarak sizler bakın şu şekilde isimlendirebilirsiniz ve bu şekilde kesinlikle kolay olacaktır. Bakın burada görünen iki tane ilmeğimiz, bir tane de iç tarafında var arkadaşlarım. Bu iç tarafını biz kullanmıyoruz. Çünkü onu örmesi biraz zor olacak. Dolayısıyla ben bunu tasarlarken kolay olması adına, daha anlaşılır olması adına açıkçası bu iki tane ilmeğimi çalışıyorum. Bakın 8 tane İkinci ilmeği, 8 tane de bu birinci ilmeği çalışıyoruz, tek kanadını. Şimdi biz iç kısmından 8 taneyi bitirdik. Şimdi tığın üzerini sarıyorum. Tekrar bu sefer görünen tek kanadına çalışıyoruz. Birinci, bakın görünen birinci, ikinci, tığın üzerini sardım. 3, tığın üzerini sardım. 4, tığın üzerini sardım. 5 ve 6 ve 7 ve 8. Şimdi bu sırada da ön kısmından tek kanadını çalıştık. Yani birinci ilmeğimize çalıştık. 8 taneyi bitirdik. Tekrar tığın üzerini sarıyorum. Bu kez nasıl yapıyoruz? İkinci ilmeğimiz. İkinci ilmeğimizin şu şekilde tek kanadını alıyoruz. Bakın çevire çevire, çünkü spiral şeklinde. Birinciyi çalıştım. Bakın ikinci kanadı şurada görünen. 2, hemen 3, 4, çeviriyorum hemen, 5, 6, çeviriyorum, 7 ve 8. İkinci kanadını da bu şekilde tamamlamış olduk. Yani ikinci kanadını aldık. Şimdi tekrar aynı şekilde bu sıramızı tamamladık. Tekrar bakın birinci kanadından çalışıyoruz. Yarım trabzanlar 1, ikinci yarım trabzan, üçüncü yarım trabzan. Bakın şu şekilde tek kanadını alıyorum. Dördüncü, beşinci, 6, 7 ve 8. 8 tane birinci kanadından çalıştık. Şimdi tekrar tığın üzerini sardım. 8 tane de arkadaşlar bu ikinci kanadından çalışıyoruz. Bunu bir diye adlandırdım. Bunu ikinci diye adlandırdım. Bu kez ikinci kanadından tekrar bir yarım trabzan, ikinci yarım trabzan, 3, bakın ikinci kanatlarını alıyorum tek, 4, şu şekilde 5, 6, tekrar 7 ve 8. 8 tane kanadını da ikinci kısmından örmüş olduk arkadaşlar. Bakın şu şekilde gerçekten çok şık, güzel bir tasarım oldu. İpimizi de ben buraya koydum. Hani ilmeklerimi saydığım için bende herhangi bir sorun oluşmadı arkadaşlar.
Eğer siz biz karıştırırız hani derseniz eğer şu şekilde yapabilirsiniz. Her sırada ya da her iki sırada birer tane çengelli iğne takarsanız herhangi bir sorun oluşmaz. Hani bu şekilde çengelli iğneleri şuraya takarsanız arkadaşlarım saymanıza gerek kalmayacak bu kez. Şu şekilde spiral şeklinde dönen şahane bir tasarım oldu. Bakın şu şekilde kendiliğinden döndü arkadaşlarım. Bakın. <clears throat> Gerçekten güzel bir tasarım olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Yakından da bu şekilde, hatta şu şekilde de gösteriyorum. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım olursa da şu şekilde yakınlaştırmak istiyorum. Arkadaşlar gerçekten güzel bir tasarım oldu. Benim ipim normal örgü yünü olduğu için bu kadar mesafesi kısa oldu arkadaşlar. Sizler çanta ipleriyle, kağıt iplerle, birçok çanta ipleri var. Sizler de biliyorsunuz, şu an aklıma gelmedi. Yani makrome ipleri, çanta ipleri, kağıt ipler, penye ipler, hangi alanda çantanızı yapmak isterseniz sapını da bu şekilde çalıştığınızda bu gerçekten çok güzel ve daha görünür hale gelecek. Ben şu an yün iplerle çalıştım. İnşallah sizlerin de beğendiği güzel bir tasarım olmuştur. Şu şekilde tutalım hatta. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Evet, bugünkü videomuzu da bu şekilde bitiriyoruz. İnşallah verimli bir video olmuştur. Sizlere fayda olabildiysem ne mutlu bana. Evet arkadaşlar, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.